Meyvalardan üç meyve var, yenilir lele, yenilir lele, yenilir. Meyvalardan üç meyve var, yenilir lele, yenilir lele, yenilir. Biri elma, biri eyva, narda var lele, narda var lele, narda var. Biri elma, biri ayva, narda var lele, narda var lele, narda var. Elma sana, ayva ona, nar bana lele, nar bana lele, nar bana. Elma ona, ayva sana, nar bana lele, nar bana lele, nar bana. Çiçeklerden üç çiçek var, sevilir lele, sevilir lele, sevilir. Çiçeklerden üç çiçek var, koklanır lele, koklanır lele, koklanır. Biri lale, biri sümbül, gül de var lele, gül de var lele, gül de var. Biri lale, biri sümbül, gül de var lele, gül de var lele, gül de var. Lale sana, sümbül ona, gül bana lele, gül bana lele, gül bana. Lale ona, sümbül sana, gül bana lele, gül bana lele, gül bana. Güzellerden üç güzel var, sevilir lele, sevilir lele, sevilir. Güzellerden üç güzel var, sevilir lele, sevilir lele, sevilir. Biri ana, biri baba, yarda var lele, yarda var lele, yarda var. Biri ana, biri baba, yarda var lele, yarda var lele, yarda var.
Ana sana, baba ona, yar bana lele yar bana lele yar bana. Ana sana, baba ona, yar bana lele yar bana lele yar bana.